İzliyorsunuz arkadaşlar. Yıllık enflasyonun %50 olduğu bir ülkede memur maaşlarına yılın ilk 6 ayı için %25 ve son 6 ay için %20 zam yapılıyor. Buna göre bir memurun alım gücü bir yılda ne kadar değişir? Şimdi arkadaşlar bu klasik kalıp bir enflasyon sorusudur. Şöyle çözeceğiz arkadaşlar. Bir hikaye oluşturacağız. Yani bizim maaşımız 10.000 lira olsun. Alacağımız ürünün fiyatı 100 lira olsun. Maaşımızla bundan kaç tane alabiliyorsak buna alım gücü denir arkadaşlar. Yani 10.000 lira maaşımızla bu üründen 100 tane alabiliyorsak ki 10.000'i 100'e böldüğümüzde 100 olduğunu görüyoruz. O zaman bu 100 bizim alım gücümüzü ifade eder. Şimdi yıllık enflasyonun %50 olduğu bir ülke diyor. Ne demek bu? Ürün fiyatına %50 zam gelecek diyor. Demek oluyor bir yıl sonra. Yani %50 zam demek ne demekti? Zam artırım demekti. Dolayısıyla %50 eklediğimizde 100'ün 150 bölü 100'ünü alacak. Değil mi? Yüzler birbirini götürdüğünde ürünün fiyatı, yeni fiyatı 150 lira olacak demek. Şimdi devam edelim. Memur maaşlarına yılın ilk 6 ay için %25 ve son 6 ay için %20 zam yapıyor. Şimdi 10.000 lira maaşımız vardı. Önce bir %25 zamlı halini bulalım mı? 10.000'i ne yapacağız? 125 bölü 100 ile çarpacağız. Çünkü zam dediği için artırım söz konusu. 100'e 25 ekledik. 125 bölü 100'e çarpacağız. Şu 2 0 şu 2 0 götürsün. 125'e 100'ün çarpımı 12.500 oldu maaşımız 6 ay sonra. Sonraki 6 ayda bir daha %20 zam yapılmış. Ama bu sefer 12.500 üzerinden. 12.500 arkadaşlar %20 zam dediğine göre %20 ekledik. 120 bölü 100'ünü alacağız. Şu 2 0 şunu götürsün. 125 ile 120'nin çarpımı 15.000 yapar arkadaşlar. Şimdi o maaşımız 15.000 oldu. Ürünün fiyatı 150. Yine kaç tane alacağımızı bulmak için 15.000'i 150'ye bölüyoruz. Yine 100 çıkıyor arkadaşlar. Bakın alım gücümüz 100'müş. Yine 100 çıktı. O zaman alım gücümüz ne diyoruz? Değişmez diyoruz. Ama burası 100 değil de atıyorum 90 çıksaydı. Alım gücümüz eskiden aynı maaşımızla aynı üründen 100 tane alırken şu anki maaşımızla aynı üründen 90 tane alabildiğimiz için alım gücümüz %10 azalır diyecektik. Orası 90 çıksaydı veya orası 105 çıksaydı, şurada hesapladığımız şey 105 çıksaydı. O zaman da arkadaşlar eskiden maaşımızla o üründen 100 tane alırken artık maaşımızı o üründen 105 tane aldığımız için %5 artar diyecektik o zaman da. Tamam. Yani oradaki çıkan sonuca göre alım gücümüzün ne olduğuna karar veriyoruz. Aynı geldiği için, ikisi de 100 geldiği için değişmez diyeceğiz. Ne yapalım? Sistemimizi kuralım. Yani maaşımız 10.000 olsun. Aynı mantık. Maaş 10.000. Ürün fiyatı 100 olsun. Alım gücümüz yani 10.000 maaşla bu fiyatı 100 lira olan üründen 100 tane alabiliyoruz. Dolayısıyla bu da alım gücünü ifade etsin. 100 olsun. Tamam. Şimdi Ortalama bir memurun maaşı bir yılda %28 artmış. Şimdi maaşımız 10.000'di. %28 artması demek ne demek? 128 bölü 100'ünü hesaplayacağız. Demek yani maaşımız 12.800 oldu arkadaşlar. Ama alım gücü %20 azalmış. Yani eskiden 100 alırken artık 80 tane alabiliyoruz bu üründen. %20 azaldığı için alım gücümüz. Şimdi 12.800 lira maaşla aynı üründen 80 tane alabiliyorsak acaba ürünün yeni fiyatı ne olmuş? Bulmak için ne yapıyoruz? 12.800'ü 80'e bölüyoruz. Sıfırlar mı götürsün? 188 çıktı 48. 6 8 48 çıktı 0. Bu 0 da buraya yazıyoruz. Yani ürünün yeni fiyatı ne olmuş arkadaşlar? 160 olmuş. Eskiden kaçtı? 100'dü. Şu anda kaç? 160. Demek ki ne kadar zamlanmış? %60 zamlanmış. O zaman enflasyon oranımız da kaç diyeceğiz? %60 diyeceğiz. Benzer bir soru. Burada yine bir kurgu yapacağız arkadaşlar. Bir mağazada sezon sonu satışlarının artması için ürün fiyatlarına %20 indirim yapıldığında satışlar %10 artmakta. Buna göre mağazanın günlük cirosundaki değişim nasıl olur? Ciro ne demek? Mağazanın kasasına giren para demek. Günlük ciroda bir günde mağazanın kasasına giren para diyebiliriz ciroya. Şimdi burada da yine şey kurmamız gerekiyor arkadaşlar. Şöyle yapalım. 10 tane ürün satalım. Ürünün tanesi 10 TL olsun. Günlük kazancımız ne olacak? 100 TL. Şimdi bunlar gördüğünüz gibi soruda verilmemiş bana. Tamamen ben kurguluyorum. Şimdi sezon sonu satış artması için ürün fiyatlarında %20 indirim yaptık. Şimdi 10 TL'nin üzerinden %20 indirim ne demek? %20 azalması demek. Yani 100'den 20 çıkar. Onun 80 bölü 100'ünü hesaplayacağız. O da 8 TL yapacak. Yani fiyatı 8 TL'ye çektik. Peki. Satışlar %10 artmış. Yani satış 10 taneydi. Onun %10 artmış halini bulmak için de 110 ekleyeceğiz. 110 bölü 100 ile mi çarpacağız? Sıfırlar mı götürürüz? 11 tane satıyoruz artık. Peki. Ertesi gün 11 tane sattık. Tanesi 8 TL'den. Ne kadar para kazandık? 88 TL. Şimdi önceden ne kadar kazanıyorduk? 100 TL. Şu anda ne kadar kazanıyoruz? 88 TL. Peki ne kadarlık fark var? 100'den 88 çıkarırsak 12. İşte bu değişimdeki yüzdedeki azalma miktarını şöyle buluyoruz arkadaşlar. Azalma yüzdesi daha doğrusu. Yukarıya azalma miktarını yazıyoruz. 12. Aşağıya da ilk fiyatı yazıyoruz. Yani 100. İlk gelirimizi yazıyoruz. 100. Böyle, bu yüzde kaça eşittir diye bakıyoruz. Payda 100 olduğuna göre zaten ki ona göre belirliyorum zaten. Dolayısıyla yukarısı 12 olduğu için %12 azalır diyeceğiz. Şimdi arkadaşlar şurayı 100 yaptığınız sürece ne kadar azalmışsa yüzdeye çevirebilirsiniz. Yani mesela 100 iken 88 olmuş ya 12 fark var. O zaman %12 azalmış diyebilirsiniz. Diyelim ki 100 belirlediniz. 120 çıktı. Arada 20 fark var. Onu direkt yüzdeye çevirebilirsiniz. Burayı 100 belirlediğiniz için. %20 artmış dersiniz mesela 120 çıksaydı. Tamam. Anlaşıldı mı?
Bir fırıncı 200 gramlık bir ekmeği 80 kuruşa satmakta. Fırıncı ekmeğe zam yapmak yerine bu ekmeği 160 grama düşürmüş. Buna göre gerçekten fırıncının ekmeğe yaptığı zam yüzde kaçtır? Şimdi arkadaşlar burada fiyat olarak bir artırım söz konusu değil ama ekmeğin gramajında bir azaltma söz konusu. Dolayısıyla aslında gizli bir zam yapmış oluyorsunuz. Şimdi önceden 200 gram ekmeği 80 kuruşa satıyordum. Şu anda 160 gram ekmeği 80 kuruşa satıyorum. Şimdi arkadaşlar karı ve zararın yüzdesini hesaplanırken veya zamın indirimin neyse yüzdesi hesaplanırken aynı miktarda ürünün alışı ve satışı arasında veya fiyat değişimleri arasındaki farka bakmamız lazım. Farklı miktardaki ürünlerin fiyat değişimleri arasındaki farka bakarak zam, indirim veya işte kar zarar yüzdesi hesaplayamazsınız. Yani şunu demek istiyorum. Mesela 5 tane elmayı aldığınız fiyatla atıyorum 8 tane elmayı sattığınız fiyatı kıyaslayarak herhangi bir yüzde elde edemezsiniz. 5 tane elmayı aldığınız fiyatla 5 tane elmayı sattığınız fiyatı kıyaslayarak bir yüzde elde edebilirsiniz. Veya önceden işte 12 kilo buğdayı sattığınız fiyatla daha sonra 17 kilo buğdayı sattığınız fiyatı kıyaslayarak herhangi bir zam yüzdesi elde edemezsiniz. Veya indirim yüzdesi elde edemezsiniz. Nasıl indirim yüzdesi elde edebilirsiniz? Önceden 12 kilo buğday sattığınız fiyatla daha sonra 12 kilo yine aynı miktarda buğdayı sattığınız fiyatı kıyaslayarak bir yüzde elde edebilirsiniz. Tamam mı? Burası önemli. Şimdi burada biri 200 gram, biri 160 gram. Bu konuda bir yorum yapamam. Çünkü biri 200 gram, biri 160. Dolayısıyla önce bunları eşitlememiz lazım. Nasıl eşitleyeceğiz? 800 de eşitlenir. Burayı 4'te, burayı 5'te genişleterek. Yani önceden 200 gram ekmeği 80 kuruşa satıyorsam 4'te genişletirsek bunları. Yani önceden 800 gram ekmeği 4 çarpı 80'den 320 kuruşa satıyordum. Aynısını aşağıya yapalım. 5'te genişletelim burayı. Yani daha sonra 160 gram ekmeği 80 kuruşa satıyorsam 5'e genişlettiğimde artık 800 gram ekmeği 5 çarpı 8'den 400 kuruşa satıyorum. Ha, bakın şimdi. İşte bu tabloda artık yorum yapabilirim. Niye? Önceden 800 gramı sattığım fiyatla artık 800 gramı sattığım fiyat arasında bir oranlama yaparak artık yüzdeye ulaşabilirim. Şimdi 320 iken fiyatı kaça çıkarmışım? 400'e. Ne kadarlık bir zam yapıldığını nasıl bulacağız? Şöyle. Zam miktarı 400 eksi 320'den 80. Kesirin yukarısına zam miktarını, aşağısına ne yapıyorduk? Aksi belirtilmedikçe hep ilk fiyatı yazıyorduk. Yani 320, 80 bölü 320 yüzde kaç olabilir acaba diye bakacağız. Sıfırlar gitsin. 8 32 sadeleşse 4, 1 bölü 4, 25 ile genişletirsek payda 100 olur. Dolayısıyla 25 bölü 100. O halde yapılan gerçek zam aslında ne kadarmış arkadaşlar? Yüzde olarak yüzde 25'miş diyebiliriz.
Bir mağaza sahibi tanesi 10 liradan 100 tane kazak alıyor. Güzel. Şimdi 100 tane kazak aldık. Tanesi 10 TL. O zaman toptancıya ne kadar para verdik? 1000 TL. Şimdi 1000 TL cebimizden çıktı. Toptancıyla işimiz bitti. Şimdi sıra geldi bunları satmaya. Diyor ki 80 tanesi 12 liradan sat diyor. Tanesini yani. 80 tanesini tanesi 12 liradan satarsak 80 çarpı 12'den 960 TL kazanırız. Kazandık. 20 tanesini 6 liradan, tanesini 6 liradan. Şimdi 20 tanesini de 6 TL'den sattık. 20 çarpı 6'dan 120 TL'de buradan kazandık. Toplam kazandığımız para ne yaptı arkadaşlar? 1080 TL. Peki ne kadar para vermiştik? 1000. Ne kadar kazandık? 1080. Kar yüzdemizi nasıl hesaplayacağız? Önce kar miktarımızı hesaplayalım. Yani sattığımız paradan aldığımız parayı çıkaralım. 80 TL kar yapmışız. Ve bunu neye oranlayacağız arkadaşlar? Aksi belirtilmedikçe ilk fiyata, yani bizim toptancıya ödediğimiz fiyatta oranlayacağız. Bu yüzde kaça karşılık geliyor diye bakacağız. Zaten birer tane sıfır sildiğimiz zaman paydanın 100 olduğunu görüyoruz. Yukarıda 8 kalıyor. Dolayısıyla %8 kar diyoruz sevgili gençler. Bakalım arkadaşlar beraber. Bir bakkal satın aldığı pirinci %90 karla satmayı amaçlıyor. 5 kilo pirinç satın alan bir müşteri bakkala 100 TL vermiş. Bakkal para üstü olarak 5 TL'lik kağıt para yerine yanlışlıkla 50 TL'lik kağıt para veriyor. Bu durumda bakkalın bu satıştan kar zarar durumu için hangisi doğru? Yani kar zarar durumunu belirleyeceğiz arkadaşlar. Ben şıkları sildiğim için şıklar gözükmüyor. Şimdi <clears throat> bir defa %90 karla satmayı planlıyorsak alış fiyatımıza 100x dersek satış fiyatımız ne olacak arkadaşlar? 190x olacak. Şimdi 5 kilo pirinç üzerinden yürüyelim. Yani 5 kilo pirincin alışı 100x olsun, satışı 190x olarak belirledik. Şimdi bize 100 TL verdiğinde bizim 5 TL'lik kağıt para vermemiz, para üstü olarak 5 TL'lik kağıt para vermemiz gerekiyorsa o zaman pirincin satış fiyatını biz ne kadar olarak belirlemişiz? 100 eksi 5'ten 95 TL. X türünden 190x'ti ya. O zaman 190 x'i 95'e eşitliyorum. X de buradan 95 bölü 190. Yani sadeleştirirsek 1 bölü 2 geliyor. Burada götürüp yerine yazarsak alış fiyatımız 100 çarpı 1 bölü 2'den 50 TL'ymiş. Yani arkadaşlar biz 5 kilo pirinci 50 TL'ye almışız toptancıdan. Müşteriye sattık. Şimdi müşteri bize 100 TL verdi. Biz 5 TL'lik kağıt para yerine yanlışlıkla 50 liralık kağıt para verdik. Bu durumda 5 kilo pirinci aslında 95'e satmak isterken ne kadara satmış olduk? 100 eksi 50'den 50 TL'ye sattık o zaman. Öyle değil mi? Yani 50 TL'ye aldık, 50 TL'ye sattık. O zaman kar veya zarar durumu söz konusu mu? Değil. O zaman kar da zarar da yok diyoruz. Tamam. Aldığımız fiyata satmış olduk çünkü.
Yeni açılan bir elektronik eşya mağazasında, satış mağazasında açılışa özel bir haftalığına tüm ürünlerde etiket fiyatı üzerinden %15 indirim uygulanıyor. İndirim haftasında 255'ten satılan bir mutfak robotunun indirim bittikten sonra etiket fiyatı kaç TL olacak? Yani indirimli hali 255 ise indirimsiz hali ne olur diye soruyor. İndirimsiz hali X olsun arkadaşlar. %15 indirim uyguladığında %'den 15 çıkarırsak bunun satış fiyatını, yeni satış fiyatını 85 bölü 100'le çarparak buluruz. Öyle değil mi? Ve bu 255'e eşit oluyormuş. Ve biz 255'i 85'e böldüğümüzde 3 elde ederiz. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda da x 3 çarpı 100'den indirimsiz fiyatını 300 TL olarak bulabiliriz. Etiket fiyatı üzerinden %30 indirim yapılarak satılan bir malın indirimli satışında maliyet fiyatı üzerinden %40 kar etmektedir. Yani arkadaşlar biz etiket fiyatı üzerinden %30 indirim yapıyoruz. Ama buna rağmen %30 indirimle sattığımızda bile %40 kar ediyoruz. Buna göre bu ürün indirimden önceki satış fiyatıyla satılırsa yüzde kaç kar edilir diyor. Şimdi arkadaşlar burada etiket fiyatına 100x diyelim. Çünkü onun %30 indirim yapacağız ya onda. O zaman indirimli satış %30 indirim yaparsak 70x'e düşer değil mi? 70x'e satıyoruz biz bunu. Peki 70x'e sattığımızda bile %40 kar elde ediyoruz. Şimdi alış fiyatına 100A diyeyim. Başka bir değişkenle belirteyim. 100A'nın %40 karlı satış fiyatı 140A olmaz mı? İşte bu indirimli satışa karşılık geliyormuş. Yani 140A eşittir 70x oluyor halde. 140 ile 70 birini sadeleştirse 2. X buradan 2A geliyor. Şimdi arkadaşlar x 2A ise yerine yazalım. 100x o zaman 200A olur. İndirimli satışta 140A olur. Alış fiyatımız 100A iken. Buna göre bu ürün indirimden önceki satış fiyatıyla satılırsa, yani 200A'dan satılırsa yüzde kaç kar edilir diyor. 100A'yı alıp 200A'ya satıyorsak o zaman kar miktarımız 200A'dan 100A çıkardığımızda 100A değil mi? Kar miktarını yukarı yazdık. Aşağıya da alış fiyatımızı yazdık aksi belirtilmedikçe 100A bölü 100A yüzde kaçtır diye bakıyoruz. A'lar birbirini götürdüğünde zaten payda 100 oldu. Yukarısı da 100 oldu. O halde normal satış fiyatıyla satsaydık biz bunu %100 kar elde ederdik diyor. Etiket fiyatı 450 lira olan bir takım elbise indirimli satışlarda 350 liraya satılıyor. İndirimli satışlarda bu takım elbiseden maliyetinin %40'ı kadar kar edildiğine göre takım elbise ilk etiket fiyatıyla satılmış olsaydı yüzde kaç kar edilir diyor. Şimdi arkadaşlar alış fiyatına biz 100x diyelim. %40'ı kadar kar ediyormuşuz. Ne zaman? İndirimli sattığımızda. Peki %40 karlı satış fiyatı 140x olur o zaman değil mi? Alış fiyatımız 100x. Ve bu 140x 350 liraya karşılık gelmiyor muymuş? Yani indirimli satış fiyatına. Eşittir 350 diyoruz. Sadeleştirelim. Her tarafı 14'e bölersek x buradan 35 bölü 14. Her tarafı 7'ye bölersek de 5 bölü 2 buluyoruz. X buradan 5 bölü 2. Şimdi yerine yazarsak alış fiyatını bulabiliriz. 100 çarpı 5 bölü 2'den alış fiyatımız 250 arkadaşlar.
Alış fiyatını 250 bulduk. Peki ne soruyor bize? Takım elbise ilk etiket fiyatı satılmış olsaydı, yani 450 liradan satılmış olsaydı yüzde kaç kar edilirdi? 250'yi alıp 450'ye satarsak 450'den 250 çıkar, 200 lira kar ederiz. Öyle değil mi? Kar miktarı bölü ilk alış fiyatımız yani 250. 200 bölü 250 acaba yüzde kaça karşılık geliyor diye bakacağız. Sıfırlar birini götürdüğünde ve 4 ile genişlettiğimizde paydanın 100 olduğunu görüyoruz. 80 bölü 100 oluyor. Demek ki arkadaşlar %80 kar edilirdi diyebiliriz. Bir mağaza yaptığı bir kampanya ile 3 adet gömlek alana 1 adet gömlek hediye etmekte. Bu mağazada satılan bütün gömleklerin maliyet ve satış fiyatları eşit olup satış fiyatları %40 karla belirlenmiş. Kampanya döneminde bu mağazanın gömlek satışından elde ettiği gerçek kar oranı yüzde kaçtır? Şimdi arkadaşlar 3 gömlek alana 1 gömlek hediye ediyoruz ya. O zaman 4 gömlek üzerinden yürüyelim. Ve gömleklerin alış fiyatları 100 iken, 100 lirayken satış fiyatları %40 karla belirlendiğine göre 140 olsun. Şimdi 4 gömleği almak için biz tanesi 100 liraysa 400 TL para verdik. Şimdi gelelim satışımıza. Şimdi arkadaşlar 4 gömleği satacağız ama 4'ünden de satışından da para almayacağız. 3'ünün satışından para alıp bir tanesini hediye edeceğiz. Şimdi 3'ünü satacağız o zaman. Üçünü satacağız ama 4'ünü satmış olacağız. Şimdi 3'ünü ne kadardan satıyoruz? Satış fiyatı tanesi 140 değil miydi? O zaman 3 ile 140'ı çarparsak 3 gömleğin satışından 420 lira kazanacağız. Dördüncü gömleği de hediye verdiğimiz için ondan herhangi bir kazanç sağlamayacağız. Dolayısıyla aslında biz 4 gömleği 420'ye satmış olacağız. Yani 4 gömleği 400'e almıştık. 4 gömleği ne kadar satmış olduk? 420'ye satmış olduk. O zaman 420'den 400 çıkaralım. Kar miktarımız 20. Alış fiyatımız da 400'dü. O zaman 20'yi 400 oranladığımızda bu yüzde kaça eşit olur diye bakacağız. 4'e böldüğümüzde paydanın 100 olduğunu görüyoruz. 20'ye 4'e böl 5. %5 oluyor o halde. Demek ki kar oranımız ne olacakmış arkadaşlar? %5 olacakmış diyebiliriz. Şuna bakalım. Maliyet fiyatları farklı olan iki maldan birincisi A liraya alınıp %25 karla, ikincisi B liraya alınıp %50 karla satılıyor. Bu iki malın satış fiyatları birbirine eşit. Buna göre başka bir mal B liraya alınıp A liradan satılırsa bu satıştan yüzde kaç kar edilir diyor. Şimdi A liraya alınıp %25 karla sattığım bir şeyin satış fiyatı A çarpı 125 bölü 100 olacaktır. Ve bu eşit olacakmış B liraya alınıp %50 karla sattığın ifade, yani 150 bölü 100 ile çarpılmasına eşit olacakmış. Bu iki malın satış fiyatları birbirine eşit. Bakın bunlar birbirine eşit. Şimdi sadeleştirmeleri yapalım. Defa bölü yüzler gitsin. Şunları da 25 sadeleştirsek burası 5, burası 6 olacak. Yani 5A eşittir 6B şeklinde bir denklemle karşı karşıya kalacağız. Burada A'ya 6K, B'ye 5K diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Peki başka bir mal B liraya alınıp yani 5K'ya alınıp A liradan satılırsa yani 6K'dan satılırsa yüzde kaç kar edilir diyor. İşte 5K alıp 6K'ya satarsak 6K eksi 5K'dan kar miktarımızı K olarak buluyoruz. Ve yukarıya kar miktarımızı yazıyoruz. Aşağıya da aldığımız fiyatı yazıyorduk. K bölü 5K eşittir yüzde kaçtır diye bakacağız. K'lar birbirini götürüp de paydayı 100 yapmak için 20 ile genişlettiğimde 20 bölü 100 olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bu durumda karımız %20 olacaktır diyebiliriz sevgili gençler. Bir mal maliyeti üzerinden %40 kar ile satılırsa satış fiyatı 2x lira oluyor. Bu mal maliyet fiyatı üzerinden %20 zararla satılırsa bu malın satış fiyatı x artı 5 lira oluyor. Buna göre bu malın satış fiyatı x lira olursa satışından kaç lira zarar edilir? Kaç lira diye soruyor bakın. Yüzde kaç diye sormuyor. İşimiz kolay. Zarar miktarını bulacağız, bırakacağız. Şimdi malın alış fiyatına 100A diyelim. %40 karla satılırsa 140A'ya satılır değil mi? Ve bu 140A 2x'e eşit oluyormuş. Devam edelim. %20 zararla satılırsa o zaman %20 zararla da 80A'ya satarız. O zaman da x artı 5 oluyormuş. Şimdi 140 ile x sadeleşirse 70. X buradan 70A diyebiliriz. Getirip burada x gördüğümüz yere 70A yazabiliriz. 80A eşittir 70A artı 5 olur. Bunu bu tarafa atarsak 10A eşittir 5. A da buradan 5 bölü 10'dan 1 bölü 2 gelir sevgili gençler. Peki o zaman yerine yazarsak 100 çarpı 1 bölü 2'den demek ki alış fiyatımız 50'ymiş. Yerine yazarsak da x'i buluruz. A 1 bölü 2 yazarsak x'i de 35 buluyoruz. Peki 50'den alıp 35'ten satılırsa kaç lira zarar elde edilir diyor. 50'den 35 çıkarırsak bu durumda 15 lira zarar elde ederiz. Bir kırtasiyeci elindeki silgilerin tanesini 120 kuruştan satarsa 1.8 lira kar ediyor. Eğer silgilerin tanesini 80 kuruştan satarsa 3 lira zarar ediyor. Buna göre kırtasiyeci silgilerin tanesini 1 liradan satarsa bu satıştan kar zarar durumu ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Yine yüzde bulmayacağız. Ne kadar kar veya ne kadar zarar ettiğini bulacağız. Şimdi arkadaşlar A tane silgi olsun. Kaç tane silgi olduğunu bilmiyoruz. A tane olsun ve biz hepsini tamamını x liradan alalım. Yani toptancıya x lira vermiş olalım. Şimdi tanesini 120 kuruştan satarsam 120'a kadar para kazanırım. Ve bu kazandığım para 1.8 lira kâra karşılık geliyormuş. Yani x'in üzerine 180 kuruş fazla oluyormuş. Öyle değil mi? Tabii lirayı da kuruşa çevireceğiz burada. Çünkü tanesini 120 kuruştan satıyor dediğimizde 120 ile çarpıyorsak, kuruşla çarpıyorsak yanında da kuruş elde etmemiz lazım. Devam edelim. Silginin tanesini 80 kuruştan satarsa o zaman 80'a kadar para kazanırız. O zaman da 3 lira zarar ediyormuşuz. Yani verdiğimiz paradan 300 kuruş eksik para elde ediyormuşuz. Tamam mı?
Şimdi bu iki denklemi taraf tarafa çıkarırsak 120A'dan 80A çıkar, 40A. X'ler birbirini şutladı. 180 eksi eksi 300, 180 artı 300 yapar. Yani 480'e karşılık gelir. A'ya da burada ne diyeceğiz? 12 diyeceğiz. Peki A 12'si zaten yerine yazarak x'i bulabilir miyiz? 120 çarpı 12, 1440 eşittir x artı 180. X de buradan kaç gelecek? 1260 gelecek. Şimdi silginin tanesini 1 liradan satarsak, yani 100 kuruştan satarsak, 12 tane silgimiz vardı. 12 çarpı 100'den 1200 kuruş kazanırız. Ama biz x lira para vermiştik toptancıya, yani onda 1260 bulduk. Yani toptancıya 1260 vermişken silginin tamamını satıştan 1200 kazanmış oluruz. Dolayısıyla zararda oluruz. Ne kadar zararda oluruz? 1260'tan 1200 çıkarırsak 60 kuruş zararda oluruz diyebiliriz gençler. Bir manav bir miktar meyveyi %30 karla satmayı düşünmekte. Manav meyvelerin tamamını sattıktan sonra bozuk olan terazide meyvelerin ağırlığını olduğundan %20 oranında fazla gösterdiğini tespit ediyor. Buna göre manavın gerçek karı yüzde kaçtır? Şimdi yine arkadaşlar yine bir kar zarar probleminde senaryo üretmemiz gerekiyor. Yani 10 kilo meyve alalım. Kilosu 10 TL'den alalım. O zaman 100 TL para verdik. Neye? Toptancıya. Bakın bu yazdığım sayıların hiçbiri soruda geçmiyor. Tamamen kendi kurgum. Tamam mı? Hemen kurguluyoruz. Peki %30 karla satmayı düşünüyormuşuz. Şimdi 10 TL'den almış mıydık kilosunu? %30 karla satmayı düşünürsek o zaman bunun %30 karlı satış fiyatını bunu 130 bölü 100'le çarparak mı buluruz? Peki çarpalım. Bunlar birini götürsün. Aynen biz 13 TL'ye satmaya çalışıyoruz. Öyle değil mi? Yani bu şekilde planlamışız. 13 TL'ye satacağız şeklinde planlamışız. %30 karlı bir şekilde. Şimdi arkadaşlar ama terazimiz %20 oranında fazla tartıyormuş. Yani 10 kiloyu satacağız ama 10 kiloyu tarttığımızda terazi bize 10 kilo diye değil, onun %20 fazlası, yani 10 çarpı 120 bölü 100'le çarptığımızda bunu 12 kilo olarak gösteriyor. Yani ben bu 10 kilo şeyi işte meyveyi satmaya kalktığımda aslında 12 kiloymuş gibi algılıyorum. Ve kilosunu 13 TL'den satıyorsam 12 ile 13 çarparsam bu satıştan 156 TL para kazanıyorum. Şimdi gerçek karı soruyor. Yani ben toptancıya 100 TL'den toptancıya 100 TL para vermiştim. Ne kadar para kazandım bunun karşılığında? 156 TL para kazandım. Ne kadar karım var? 56 TL. Ve bu 56 TL'yi neye oranlıyordum? Toptancıya verdiğim paraya 56 bölü 100 eşittir. Yüzde kaç diyorum? Payda 100 olduğuna göre zaten yukarıdaki değer kadar oluyor. Yani gerçek karım burada neymiş gençler? %56'ymış diyebiliriz. 2400 TL alınan bir malın 1 bölü 3'ü %25 karla, 1 bölü 6'sı %40 karla ve kalanı da 1440 TL satılıyor. Buna göre bu maldan ortalama yüzde kaç kar elde edilmiştir? Yani ortalama derken toplamda yüzde kaç kar elde edilmiştir demek istiyor. Şimdi arkadaşlar 1 bölü 3'e 1 bölü 6 dediğine göre paydaların ekranını alalım. 6 kilo mal almış olalım. Şimdi 6 kilo mal aldık.
Şimdi toplamda 2400 TL vermişiz ya. O zaman demek ki kilosu 400 TL'ydi bu malın. Yani biz toptancıya 2400 TL vermiş olduk. Yani burada ne kadar verdiğini falan veriyorsa tabii kurguyu ona göre ayarlaman gerekiyor. Bakın burada sadece 6'yı kendi kafamdan uydurdum. Onun dışında şurası 2400 olacak şekilde seçtim şuradaki fiyatı. Tamam mı? Burayı kafanıza göre seçemiyorsunuz tabii ki bu soruda. Şimdi bir malın 1 bölü 3'ü. Şimdi toptancıda işim bitti. Bu malın 1 bölü 3'ünü yani 6'nın 1 bölü 3 kaç yapar? 2. 2 kilosunu %25 karla satacağım. Şimdi kilosunu 400 TL'den almıştım. %25 karlı satış bulmak için ne yapıyorum? 125 bölü 100'e çarpıyorum. Bunlar mı götürüyor? 4 çarpı 125'ten 500 TL'ye satacağım kilosunu. Peki 2 kilo sattıysam ne kadar para kazanacağım ilk etapta? 1000 TL para kazandığım. Devam edelim. 1 bölü 6'sını yani 1 kilosunu %40 karla. Şimdi 400'ü %40 karla kaça satarım nasıl bulurum? 140 bölü 100'e çarpacağım. Şu 2 0 şu 2 0 götürsün. 140, 180, 560 TL'ye satacağım bunu da. 1 kilo sattığıma göre 560 TL para kazandım. Kalanını da toplam ne kadar sattığını veriyor zaten. 1440 TL'de kalanın satışından kazandım. Toplam ne kadar para yaptı? 1440, 2440, 3000 TL para yaptı. Yani ben toptancıya 2400 TL para vermiştim. Toplamda ne kadar para kazandım? 3000 TL para kazandım. Karım ne kadar? 3000'den 2400'ü çıkarıyoruz. 600. Karımız 600. Neye oranlıyorduk bunu? Aksi belirtilmedikçe toptancıya verdiğimiz fiyata yani 2400'e. Bu da yüzde kaç diye bakıyoruz. Bunlar birbirini götürdü. 6 24'ü sadeleştirirsek 4. 1 bölü 4'te 25 ile genişletirsek demek ki arkadaşlar toplamda %25 kar elde etmişim diyebiliriz. <clears throat> Bir manav 7 tanesini A liraya aldığı limonların 4 tanesini A liraya satıyor. Şimdi 7 taneyi A'ya aldık. 4 taneyi A'ya satıyoruz. Buna göre manav aldığı limonların hepsini sattığına göre satıştan yüzde kaç kar elde etmiştir? Şimdi arkadaşlar ne dedik biz? Her zaman aldığım miktarla sattığım miktarın eşit olması gerekiyor kar oranını belirleyebilmek için. Burada 7 tane alıp 4 taneyi sattığım fiyatla herhangi bir oran belirleyemez. Dolayısıyla bunları eşitleyelim önce. Burayı 4 ile burayı 7 ile genişletiyorum. Yani sen 28 taneyi 4A'ya alırken aynı 28 taneyi 7 ile A'nın çarpımı 7A'ya satıyorsun. Peki karın ne kadar? 7A'dan 4A çıkarırsak 3A kar miktarımız. Yukarıya kar miktarını yazdım. Aşağıya aldığım fiyatı yani 4A'ya yazdım. 4A yazdım. Bu da yüzde kaça eşit diye bakıyorum. A'lar birbirini götürdüğünde ve 25 ile genişlettiğimizde 75 bölü 100 buluyoruz. Demek ki arkadaşlar bu alışverişte karımız %75 diyebiliyoruz. Tamam.